Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kedi dilli muzlu hafif bir tatlı yapacağım. Bunun için malzemelerimi söylüyorum. İlk olarak kremasından başlayacağım. Tencereme aldım. dört yemek kaşığı unum var burada. iki yemek kaşığı nişastam var. Bunları bir birbirine yedireceğim. Ondan sonra sütünü ilave edeceğim. Burada dört yemek kaşığı şeker. Bunları bir tel çırpıcıyla karıştıracağım ilk önce. Kreması daha kolay oluyor o zaman karıştırması. Unu, nişastayı, şekeri karıştırdım. Bir paket vanilyamı ilave edeyim. dört su bardağı süt kullanacağım. Bir su bardağını kedi dilini ıslatmak için alacağım. Geriye de dört su bardağı kalıyor zaten kutuda. Kalan sütün hepsini ilave edeceğim. Bir adet yumurta sarım var. Şöyle bir tatlı kaşığı margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Şimdi kremamı pişirmeye alıyorum. Gördüğünüz gibi kremam koyuldu. Koyulaştıktan sonra margarini atıp içinde karıştırarak eriteceğim. Kremam hazır. Bu şekilde kenarda beklesin. Şimdi kedi dillerimi sütle ıslatıp dizeceğim. Dillerini sütle ıslatacağım. Bir su bardağı sütü buna boşaltıp böyle derin bir kaba. Süt yeterli gelmezse tekrar ekleyeceğim artık. Hemen süte batırıp batırıp dizeceğiz. Şu şekilde dizeyim. Ara ara da kremamı karıştırayım, yüzü kabuk tutmasın. Kedi dillerini ıslattım. iki yüz gramlık bir paket dikdörtgen büyük bir borcama tam yeterli geldi. Tek sıra halinde yapacağım zaten. Bir su bardağı süt de yeterli geldi. Şimdi arasına muz dizeceğim. Kremayı dökmeden önce üç tane muz doğradım. Siz ne kadar koymak isterseniz, sevmeyenler hiç koymayabilir.
Şimdi dizdiğim muzların üzerine kremamı dökeceğim. Üzerine bir paket de çikolata sosu kaynatıp dökeceğim. Çok daha güzel olacak. Çikolata sosunu hazırlamak için iki su bardağı süt, bir paket çikolatalı sos kullanacağım. Çikolata sosumu da kaynattım. Tatlımın üzerine dökeceğim. Çok hafif sıcağı çıkana kadar beklettim sosumu. Ocaktan iner inmez dökmedim yani. Sosumu da döktüm. bir iki saat sonra pastamızı servis edebiliriz. Dinlenmeye bırakıyorum. Tatlım dinlendi iki saat kadar. Ağzını streçle kapatmıştım kurumasın yüzü diye. Şimdi dilimleme işi yapacağım. Elimde bir havlu kağıda bıçağımı her seferinde temizlemem lazım, yoksa kesilmesi bozuk oluyor. Üzerinde Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Süslemeyi de yaptık. Tatlımız servise hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık, kıvamı da çok güzel oldu kremamın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.